Evet, bir yakınımızı ziyarete geldiğimizde Togg'un olduğunu fark ettik. Ve inceliyoruz aracı.
Yani otomatik parkı var. Yani internette falan çok gördüm ama ben denemedim.
Şuradan 360 görüş açısı var.
Yani 360 derece, yani sadece gideceğin yönü gösteren ya da otomatik ayarlamasını sağlayan yani şey sistemi mevcut.
Bu da bizim araba.
Yani park sistemi. Sen nasıl rahatına geliyorsa, yani mesela 360 derece görmek istiyorsan şurada gördükleriniz yanda camdaki arkadaşlar zaten.
Evet.
Oradan şey yapabiliyorsunuz. Kendine ait sim kartı var.
İç hacmi gayet geniş.
Hmm.
Bir sene boyunca sim kart tahsis edilmiş TOGG tarafından. İlk 6 ay 50 GB. Sonraki 6 ayda 5'er GB interneti olacak şekilde güncellemeleri falan sık sık olduğu için şöyle normal yani bir cep telefonunuzu falan şey yapar gibi yazılım güncellemeye girip güncellemelerinizi kontrol edip eğer güncelleme varsa indirip şey yapabiliyorsunuz.
Hmm. Bunu boşa alsak oluyor mu şöyle?
Boşa alsan ekran gitmez. Şöyle P'ye alırsan çekebilirsin.
P ayağımı çekebilirim.
Şöyle basıp şu anda bekleme modunu aldı istop ettiği için.
Hmm.
Frene basmadan start stop'a basarsan aksesuar modu.
Basmıyor. Aksesuar modu.
Bu modda istediğin gibi ekranları, klimayı, arabanın bütün özelliklerini kullanıp içinde zaman geçirebilirsin. Zaten hani araç olarak tanımlamıyorlar yani.
Hmm. Akıllı cihaz diyorlar ya.
Akıllı cihaz olarak tanımlıyorlar. Yani şurada mesela otomatik şey var. Yani sistemleri uygun donanım olarak eklemişler. Takip asistanı, yani belli mesafeden takip etmeyi ayarladığınız zaman buradan ayarlayıp ileriki süreçte özelliği koymuşlar ama şu anda aktif değil.
Hmm. Anladım.
Güncellemeyle muhtemelen yakın zamanda gelecek. Hani hız limitleyicisi, işte hız sabitleyicisi falan zaten standart.
Hı hı.
Yani onun dışında otomatik yağmur sensörü.
Evet, burada benim gördüğüm kadarıyla otonom 4 sürüş için bile daha şu an hazır değil ama otonom 4 için hani altyapıları uygun, sanırım güncellemeleri bekliyorlar. 5. seviye otonom sürüş için zaten şu an regülasyonlar da uygun değil. Ama 5. seviye için de yakında. Bizim arabayı da ben Togg'a benzetiyordum. Hakikaten renkleri falan aynı geldi. 02 plaka. Şuradan bagaj açılıyor sanırım. Şuradan bir tuşa basıyoruz ve açılıyor. Şuradan da tek tuşla, bagaj da genişmiş gayet. Tek tuşla kapanıyor. Şöyle bir infinite bir far yapısı var.
Görüntüsü böyle. Yani güzel bir araç yani, ben beğendim. Zaten beğeniyorduk. C segmentte güzel, etkileyici bir araç olmuş. Tabii kullanmadık ama muhtemelen bir elektrikli araç içinde gayet doyurucu bir performans olduğunu düşünüyorum.
Edelim diyor. Şarj istasyonunun yanına aracı şarj edelim diyor. Hem de diyor ben size şarj olurken içini anlatayım diyor.
Hmm.
Zaten klimayı falan o arada açabiliyorsun yani hani içinde otururken.
Hmm.
Aksesuar modunda kendi kendine şarj oluyor. İçinde çocuklarınla aç klimanı otur.
Şöyle güzel <clears throat>
Arka genişliği kapıları bunların da temassız, anahtar cebindeyken dokunduğun zaman ya da kapıyı çektiğin zaman
iç hacmi cam tavan.
Ha.
açılıyor direkt.
İç hacmi çok geniş gerçekten. Şöyle şurada bir çocuk yatar.
Abi baksana her şey işçilik ya, çok güzel. Ama bu da şey
Anahtar yeri. Anahtar yeri.
Evet, kaputu da burada.
Tabii bunu açılmıyor. Bunlar sadece cam suyunu koyarsın.
Şuralardan vidalı yapmışlar.
vidalı açamıyorsun.
Çok güzel.